Allah her millete kendi mizaçlarına özgü lisanlar, harfler ve terkipler vermiştir. Arapların kalplerinin geniş ve tabiatlarının meziyetli olması nedeniyle fasih bir dili ve hayranlık verici harfleri vardır. Farsların mizaçlarının hoşluğu ve dengeli olması nedeniyle latif bir dilleri ve yerleşik terkipleri vardır. Türklerin de yaratılışlarının ve karakterlerinin sevimliliği nedeniyle hoş bir dili vardır. Moğolların karakterlerinin katı ve mizaçlarının kuvvetli olması nedeniyle dilleri serttir. Bu nedenle şöyle denmiştir: fesahat Arapçanın, letafet Farsçanın, sevimlilik veya şirinlik Türkçenin, sertlik Moğolcanındır. Geri kalan diller hezeyandır. Çünkü bu dördünün dışında kalanların hoşluğu yoktur. Örneğin Hintçenin kelimeleri güçsüz ve terkipleri de devriktir. Hintçenin dışındakiler de hissedildiği üzere öyledir. Dilde fethanın yani A ve E harfinin ağırlıklı olması o dili konuşanların tabiatlarının inceliğine işaret eder. Dilde ötrenin yani U ve Ü harflerinin ağırlıklı olması o dilin sahiplerinin ağırlığına işarettir. Dilde kesrenin yani I ve İ harflerinin ağırlıklı olması ise o dilin sahiplerinin orta durumda olmalarına işarettir.